Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki Cuma günündeyiz. Bugün köyümüzde hava çok güzel. Sıcaklık harika. Tabi evlerin içi değil, sokaklar, dışarı çıktığınızda bayağı bir sıcak. Dam küredim ve yoruldum arkadaşlar. Şimdi de kahveye gidiyorum. Kahvede çay yapacağım inşallah. Dün elektrik yoktu köyümüzde. Ee, akşam sekiz civarında geldi. O sebepten çektiğim diğer videoyu yüklemedim. Tarih geçtiği için. Tipiden dolayı görüldüğü gibi kar okulun duvarıyla bir olmuş. Dağlarda pek kar yok arkadaşlar. Çünkü tipiden dolayı bütün kar uçup Adış'a gitti. Adış'ın dereye gitti. Buradan da biraz hızlı geçmek lazım. Çatı var, kar düşebilir. Hızlı geçmem lazım diyorum, duruyorum. Türk milleti olarak genellikle böyleyiz. Hep yapmak lazım der ama genelde <laughs> yapmayız. <coughs> Burayı tipi bayağı bir doldurmuş.
Duman. Geldin mi oğlum? Bana yol aç. Duman gel. Duman. Geç. Geç yol aç bana. Geç. Oğlum geç yol aç. Evet. Çaya geldik fakat buradan o tarafta kahveye nasıl gideceğim? Onu bilemiyorum çünkü şöyle göstereyim. Şurada bir oturak var. Oturağın hizasıyla e, düz olmuş çay meydanı. Buradan köpekler gitmiş galiba. Bir bakalım biz gidebilecek miyiz? Oo. Evet, ileride Burhan abinin arabası kardan araba olmuş. Duman, bana yol açar mısın? Duman gel oğlum. Duman. Oğlum bana yol açar mısın buradan? Duman gel. Açmıyor. Yürü. Duman. Duman gel oğlum gel. Yürü. Yürü. Yürü buradan. Hadi bakayım. Hadi. Yürü, kahveye gidiyoruz, yol aç. Duman yürü. Yürü. Hadi hadi hadi. Duman yürü hadi. Hadi. Duman bak tokat yersin ha. Evet, bana dişlerini gösteriyor Duman. Duman yürü lan. Evet, Duman yürümüyor. Balak da geldi. Balak sen yol açar mısın bana? Çık oradan. Çık. Terbiyesiz. Çık. Arkamdan da gelme. Yürü git.
Geçen gün bu yolu açmıştık. O yüzden buradan ötesi rahat olacak. Evet, dumanla balak da peşimde. Duman, üstüme çıkmayı bırakır mısın? Evet, kahvenin önüne sağ salim geldim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı cumalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.